Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Gelişmeleri vermeye devam ediyoruz arkadaşlar. on nolu iş kolunda hatırlarsınız arkadaşlar, Çağlar Durmaz Cumhurbaşkanlığı İletişim Merkezi CİMER'e yaklaşık iki ya da üç hafta önce bir yazı yazmıştı. Demişti ki on nolu iş kolunda geriye dönük farklar ne olacak, yetkili sendika ne olacak, davalar ne durumda diye Cumhurbaşkanlığı yazı yazmıştı arkadaşlar. Ve Cumhurbaşkanlığından da Çağlar Durmaz'a cevap geldi arkadaşlar. Onu şimdi size videolaştıracağız ve kendi yazdığı yazıyı sizlere virgülüne dokunmadan yazı okuyacağız arkadaşlar. Önemli bir detaydır. on nolu iş kolundaki arkadaşlar kaçırmasın arkadaşlar. Evet, on nolu iş kolunda olan arkadaşlar bu işin çözümü oldukça basittir. Özbüro Sendikası Çalışma Bakanlığı'nın olumsuz yetkisi için verdiği davadan feragat edecek ve çoğunluğu elde eden sendika tekrar yetki başvurusunda bulunacak. otuz Temmuz itibariyle yüzde bir işkolu barajını Özbüro Sendikası elde edemediğinden dolayı yüzde bir sıfır virgül doksan sekizde baraj altında kalmıştı arkadaşlar. Onu da sizlere videolaştırmıştık. Demiştik ki bu yüzde biri aşamadığı için yetkili sendika olarak alamaz, yetkiyi alamaz diye videolaştırmıştık arkadaşlar iki üç ay önce. Ve böylelikle TESKOP Sendikası yetkiyi alıp sözleşme masasına oturacaktır. Yani yukarıdakilerin olması için mahkemenin sonuçlanması veya Özbüro İş Sendikası'nın davadan çekilmesi şart, şart arkadaşlar. Özbüro İş Sendikası'na gönül veren arkadaşlar lütfen siz de bu haksızlığa sessiz kalmayın ve vebal alıyorsunuz demiş. Dava demek işçiyi mağdur etmektir. Sendikanın yanında değil, işçi arkadaşlarımızın yanında olun demiş. Özbüro İş Sendikası birçok kurumda yetkili, başka kurumlarda tıkır tıkır aidat alıyorlar ama biz geriye dönük alamıyoruz. Zammı biz hala alamadık. Zam olunca da sadece yemeği alacak. Ek ödeme, giyim parası, diğer sendikaların tamamı bir kuruş zamlanmayacak demiş. Burada ne oluyordu, ne bitiyordu size bir kısa özet geçeyim ben. Özbüro İş Sendikası ve arkadaşlar iki sendika, TESKOP Sendikası iki kurumda bu on nolu iş kolunda yetkiliyiz diye başvurdu ve Özbüro Sendikası da baraj altında kaldığı için yüzde sıfır virgül doksan sekiz arkadaşlar. Bunun en az yüzde bir olması gerekiyor. Ve böyle dava açtığı için böyle sürümcede kaldı olay arkadaşlar. Ve biz yaklaşık iki ay önce yine videolaştırmıştık. Aynı bu durumda farklı bir iş kolunda devam eden bir davayı iki sene sürmüştü arkadaşlar. Yine farklı bir iş kolunda. Yani bu dava sürerse ve eskisi gibi yine yargıda iki yıl sürer çıkarsa arkadaşlar on nolu iş kolunda önümüzde en az bir buçuk, bir buçuk senelik daha bir yol var gibi görünüyor arkadaşlar. Eski davayı baz alırsak arkadaşlar. Bu dipnotu da verelim. Dipnot olarak da verelim. Özbü, Özbüro Sendikası cevap vermek isterse ya da bu yazıda hatalı bir bilgi varsa yanıt vermek isterse arkadaşlar mail adresimizi videonun altına da bıraktık. Ekranda da yazıyor. Buradan bize ulaşabilirsiniz yazı olarak. Biz de sizin cevabınızı videolaştırırız arkadaşlar. Biz objektif bir şekilde video yapıyoruz arkadaşlar. Gel gelelim Cumhurbaşkanlığı İletişim Merkezi'nin cevabına arkadaşlar. on nolu iş kolu. CİMER'e on nolu iş kolunda yazdığımız yazıya Cumhurbaşkanlığı İletişim Merkezi'nden gelen cevap arkadaşlar.
Bunu da videolaştırmıştık. CİMER'e sorular sormuştu Çağlar Durmaz. Onu videolaştırmıştık. Şimdi cevap da geldi arkadaşlar. Yine Cumhurbaşkanlığı İletişim Merkezi'nin cevabı ekranda duruyor. Aynen noktasına virgülüne dokunmadan okuyorum. Özbüro Sendikası ile TESKOP sendikalarının ayrı ayrı olarak Gençlik ve Spor Bakanlığı ve bağlı on nolu iş kolunda faaliyet gösteren iş yerlerine toplu iş sözleşmesi yapmak için başvuruda bulunmaları üzerine bakanlığımızca yapılan incelemede yasanın aradığı gerekli çoğunluğu sağlayamadıkları tespit edilmiş ve taraflara bildirilmiş olup Özbüro İş Sendikası'nca Ankara Nöbetçi İş Mahkemesi hakimliğine olumsuz yetki tespitinde itiraz edildiği hususunu bilgilerinize sunulur diyor arkadaşlar. Durum böyle arkadaşlar. Bakın şimdi daha önce üç ay önce ya da dört ay önce tam net tarihini hatırlayamayacağım. Videolaştırdığımız sendikaların üye sayılarını şimdi sizlere sunuyoruz. Bakın burada on nolu iş kolu arkadaşlar. Ticaret Büro Eğitim ve Güzel Sanatlar İş Kolu'nda. Şöyle büyüteyim ekranı arkadaşlar. Sizler de görün. Toplam işçi sayısı üç milyon sekiz yüz seksen bin yirmi yedi kişi arkadaşlar. Bu sadece kamu değil, bütün işçiler. Özel sektörde dahil. Bu kolda çalışan işçilerin sayısı bu. üç milyon sekiz yüz seksen bin yirmi yedi kişi arkadaşlar. KOPİ Sendikası, Türkiye Kooperatif Ticaret Eğitim ve Büro İşçileri Sendikası. Toplam üye sayısı yüz sekiz bin sekiz yüz on iki. Toplam üç milyon sekiz yüz seksen bin yirmi yedi kişi arasından yüzdelik dilimde üye sayısının yüzdesi yüzde iki virgül seksen bir arkadaşlar. TESKOPİ Sendikası, Türkiye Ticaret Kooperatif Eğitim Büro ve Güzel Sanatlar İşleri Sendikası. Üye sayısı yüz on bin üç yüz on üç. Yüzdesi yüzde iki virgül seksen beş. Biliş, Bilgi İşlem İşleri Sendikası. Üye sayısı yüz yirmi altı, üye oranı yüzde sıfır virgül sıfır bir. T Y S Türkiye Yazarlar Sendikası yüzde sıfır virgül sıfır bir, üye sayısı on iki. Müziksen üye sayısı yirmi dört, yine üye yüzdeye vurursak yüzde sıfır virgül sıfır bir. Sinesen Türkiye Sinema Emekçileri Sendikası üye sayısı yüz yirmi dört, yüzde, yüzdeye vurursak yüzde sıfır virgül sıfır bir. Sosyal İş Sendikası üye sayısı yüzde sıfır virgül on dokuz, üye toplamı yedi bin yüz on altı arkadaşlar. Türkiye Büro İş, Türkiye Kooperatif Büro ve Ticaret Eğitim Güzel Sanatlar ve Yardımcı İşler Sendikası yüz beş üyesi var. Yüzdeye vurursak yüzde sıfır virgül sıfır bir. Oyuncular Sendikası yirmi yedi üyesi var. Yüzde, yüzdeye vurursak yüzde sıfır virgül sıfır bir. Bakın Özbüro Sendikası da burada. Yüzde biri aşamadığı için yetkili sendika olamadı. Baraja takıldı arkadaşlar ve dava açmıştı. Özbüro Sendikası, Özbüro Eğitim Güzel Sanatlar Ticaret ve Kooperatif İşleri Sendikası Üye sayısı otuz yedi bin sekiz yüz altı. Yüzdeye vurursak arkadaşlar yüzde sıfır virgül doksan sekiz arkadaşlar. Durum böyle arkadaşlar. Yüzde biri geçemediği için iki sendika davalık olmuştu ve Cumhurbaşkanlığı'nın açıkladığı CİMER'in cevabına göre Özbüro Sendikası'nca Ankara Nöbetçi İş Mahkemesi hakimliğine olumsuz yetki tespitine itiraz edildiği hususunu bilgilerinize sunulur demişti. Durum böyle arkadaşlar. Biz iki tarafı da dediğim gibi hem Özbüro Sendikası'ndan hem Tez, Tezkopi Sendikası'ndan cevap gelirse videolaştırırız arkadaşlar. Biz objektif olarak ne oluyor ne bitiyor videolaştırıyoruz arkadaşlar. Durum böyle arkadaşlar. Çağlar Durmaz'ın yazısını da sizlere sunduk. Dediğim gibi on nolu iş kolunda umarız bu problem bir an önce hallolur. Bir an önce on nolu iş kolunda on sekiz nolu ve on nolu iş kolları arkadaşlar Gençlik ve Spor Bakanlığı'nda aynı kamu işçileri aynı görevi yapıyorlar. Biri on nolu, biri on sekiz nolu diye bir on sekiz nolunda hem zamlar alındı hem geri dönük haklar alındı. Tediyeler, ikramiyeler hepsi zamlı alındı. Ama aynı kamu kurumu biri on, biri on sekiz diye ikiye ayrılmış olduğundan on nolu iş kolunda da iki sendikanın bu davalık olmasından dolayı on nolu'da çalışan arkadaşlar mağdurlar arkadaşlar, şu an an itibariyle mağdurlar. Zamlı maaşlar alamıyorlar. E, enflasyon aldı başını gidiyor. Hayat pahalılığı arttı gidiyor. Bu arkadaşlar hala eski zamdan devam ediyorlar. Dediğim gibi Çalışma Bakanlığı da bu işe bir el atması lazım. En azından kamu çelişki protokolüne verilen, hak, verilen hakları bu arkadaşlara da vermeleri lazım diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, gelişmeleri vermeye devam edeceğiz. Sendikalardan cevap gelirse mail adresimizi videonun altına da bıraktım. Bu yazıya da bıraktık. e alan yüz et yahoo nokta com nokta tr'ye mail atabilir sendikalar. Biz iki sendikanın da cevap gelmesi halinde videolaştırırız arkadaşlar. Objektif olarak haber video üretmeye devam edeceğiz. Evet, gelişmeleri vermeye devam ediyoruz. Bir videoda size üç farklı bilgi verdik arkadaşlar. Umarım memnun kalmışsınızdır. Gelişmeleri vermeye devam edeceğiz. Kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.